Bilindiği gibi Wushu Federasyonumuzun 2023 yılı minikler, yıldızlar, gençler, büyükler Türkiye Şampiyonası'nın ön ayağı olan Ordu ilimizde il seçmesi 21-22 Ocak tarihlerinde hafta sonu Ordu Recep Kara Kapalı Spor Salonu'nda gerçekleşmişti. Biz bu şampiyonaya Ordu'daki il seçmesine Ünye Reis Gençlik Spor Kulübü olaraktan 9 sporcumuzla katıldık. 9 sporcumuz çeyrek ve yarı final müsabakalarını kazanaraktan 9'da finale kaldılar. Tabii ki bunların çoğu yarı finallerde rakiplerine sonra finalde kendi birbirlerine düştüler rakiplerine indikleri için. 3 sporcumuz birinci oldu. 6 sporcumuz ikinci oldu. Birinci olan sporcumuz Ayfer Bayrak Arslan 75 kilogram birincisi. Firdevs Miray Özbektaş artı 80 kilogram birincisi. Saliha Ecrin Öztürk 27 kilo birincisi. Aysel Derin Öztürk 27 kilogram ikincisi. Miraç Efe Arslan 52 kilogram ikincisi. Ela Çetin 52 kilo bayanlarda ikinci. İrem Su Arslan 20 kilogram ikincisi. Utku Yunus Özkan 48 kilogram ikincisi. Naz Su Arslan 48 kilogram ikincisi. Yani 9 sporcumuz da 3 altın, 6 gümüş madalya kazandık. Bu sporcularımız 3 tane birinci, 6 tane ikinci olmuştur. Bunlar da 7-17 Şubat tarihleri arasında Antalya Kemer'de yapılacak olan Türkiye Şampiyonası'na gideceklerdir. Sporcularımız okul tatili olması nedeniyle daha avantajlı duruma düştüler. Antrenmanlarını sık sık bol yapacaklar şimdi. Okul yerine gündüzleri antrenmanlara geliyorlar her gün. Sadece antrenman saatinde değil de gündüzde özel antrenmanlarla sporcularımızı Antalya'da da aynı dereceyi bekliyoruz. Buraya katılan, gelen, giden sporcularımıza, velilerimize teşekkür ediyoruz. Bizleri buralara gidip gelirken gitmemize emeği olan ilçe spor müdürümüz Aydın Kuyumcu Bey'e, İl Spor Müdürümüz Mustafa Gence, yine bize lojistik destek veren Ünye Belediye Başkanımız Hüseyin Tavlı'ya teşekkür ediyoruz.